Bana kafa tutan metal mi yoksa aleminyum mu? Tenekemi haşlayıp yerim seni göqi kızım. Kime verdin kendini bir gales bir eternal kim sikiyor sizi? İlaç bulamıyorum hepinize birden giriyorum. Elimde bir tırnak makası kan alıyorum hepinizin götünden. Acıdı mı metal? Az daha dayan oğlum göqi alırım dişlerini babana teslim eder. Anana da selam söyler oradan giderim. Sofradaki kemikleri önünüze atar aç bırakmam sizi. Şimdi kaldır kafanı gözlerime bakıp anla sana nasıl bir kin beslediğimi. Seni bir kaybedersem Müge Anlı bile bulamaz seni.
Utanma hadi soyun, çok yakmam canını. Köpekler bile içmez kanını. Yandı kül oldu şimdi sizin surat. Az sikti değil mi sizi Murat?
Korkak olma gel yanıma severim sizi. Diyarbakır'ın erkeklerine veririm sizi. İt gibi havlıyorsunuz ne terbiye ne saygı gösteremediğimi babanız size. on yaşındaki evladım baba deyince dewlet öner ona. Sokakta beni görürsen yolunu değiştirme erkek ol gel üzerime konum atıyorsunuz atınca korkuyorsunuz. Çakal sürüsü gibi yalnız bir aslana saldırıyorsunuz. Şimdi götünüzden kan alıyor bu aslan, öldürmek tek çare bunu anlıyorum. Silahtaki mermilere acıyorum.
Utanma hadi soyun, çok yakmam canını. Köpekler bile içmez kanını. Yandı kül oldu şimdi sizin surat. Az sikti değil mi sizi Murat?
Hak, hukuk, edebiyat, gel oku bir kitap. Yanımdaki adamlar okudu bir hayat. Sen git kapını kapat, kimse girmesin içeri. Sağlam adam var kapının önünde, söker dişlerini. Kafanda bir silah, içinde tek bir şarjör. Az adam ol, kaldır başını sikik herif.
Utanma hadi soyun, çok yakmam canını. Köpekler bile içmez kanını. Yandı kül oldu şimdi sizin surat. Az sikti değil mi sizi Murat?